Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf fizik ders kitabı sayfa yirmi ikideki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Sayfa yirmi ikide üst kısımda B sorusu var. İşte bir önceki sayfada A sorusu vardı. Burada da B sorusu var. Diyor ki arkadaşlar, fizik bilimini diğer disiplinlerle ilişkilendireceğini, ilişkilendirebileceğiniz olay veya olgulara bir örnek veriniz. Bu olay ya da olguda fizik biliminin nasıl bir etkisi olduğunu açıklayınız. Kısa şekilde şöyle cevapladım arkadaşlar. Örnek olay kalp pillerinin tasarlanması. Fizik biliminin etkisi, işte fizik kalp pillerinin çalışması için elektrik prensiplerini, sinyaller ve devreler kullanır ve enerji verimliliğini termodinamik ile optimize eder. Kimya, pildeki kimyasal reaksiyon, reaksiyonları batarya enerjisi gibi açıklar. Biyoloji, kalbin elektriksel sinyallerini anlamaya yardımcı olur. Evet, burada fizik, diğer disiplinler demiş, kimya ve biyoloji ile ilişkilendirdik arkadaşlar. Sayfanın orta kısmında bir tablo var arkadaşlar. İşte fizik bilimi ve ilişkili olduğu bazı disiplinler verilmiş. Bir zihin haritası gibi. Altta da fizik biliminin alt dalları demiş arkadaşlar konuya başlarken ve onun altında da bir sorumuz daha var. Şimdi o soruya bakalım. Sorumuz şöyle. Fizik bilimi çalışma alanları düşünüldüğünde alt dallarına nasıl ayrılmış olabilir? Cevabımız şöyle arkadaşlar. Fizik bilimi incelediği konuların kapsamına ve madde enerji etkileşimlerinin türüne göre alt dallara ayrılmıştır. İşte konuya göre örneğin hareket, ısı, ışık, atom yapısı gibi ya da kullanılan yöntemlere göre deneysel ya da teorik çalışmalar ya da uygulama alanlarına göre işte teknoloji, tıp, uzay mühendislik ve benzeri alt dallar oluşturulmuştur. Bu şekilde fizik doğadaki farklı olayları ayrıntılı biçimde inceleyebilmek için bölümlere ayrılmış olabilir arkadaşlar.
Evet, sayfamızdaki tüm soruların cevabı bu şekilde arkadaşlar. Hepsini cevapladığımızı düşünüyorum. Kaçırdığım soru yok diye düşünüyorum. Eğer varsa hocam şunu atlamıştınız diye yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Unuttuğum soru olursa eğer. Evet, bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.